Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta tüm sürümlere nasıl ulaşabiliriz ve nasıl oynarız, onu göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar, SK Launcher öncelikle indirme linkini zaten ben açıklamada vereceğim. Aynı zamanda da arkadaşlar bu SK Launcher'da skin, yani skin cilt Türkçesi nasıl yapılacağını buradan arkadaşlar direkt indir diyeceksiniz veya download yazar sizde. Tamam arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra cildinizi değiştirmek için giriş yapın var. Buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Ben girişim var zaten ve benim bir cildim var. Ama arkadaşlar ben cildimi değiştireceğim. Yani bilmiyorum, yaparım. Yani sizin için pelerin göstereceğim ben. Arkadaşlar buraya Nova Skin, ben bunu bu şekilde değil. Ben bunun linkini de arkadaşlar size açıklamada gene vereceğim. Şu şekilde yazıyoruz. Hashtag Skin Nova diye. Hop buradan giriyoruz. Burada arkadaşlar buradan aratabilirsiniz. Yani ve buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Seçme özgürlüğünüz var. Şöyle aşağı doğru bir inelim. Bol bol skin var arkadaşlar. Mesela bu bayağı güzel bir skin. Bu da bayağı bu güzel. Yani zaten burada like atanlar da var ama en çok like atanları seçin bence. Şimdi bakın mesela buradakilerin hepsi 0 like. Ama güzel skinler yani 0 like olmasına rağmen yani güzel skinler. Mesela gelin arkadaşlar buraya ne yazalım? Mesela Counter yazalım mesela. Değişik değişik şeyler yazın. O fark etmez. Ben buraya Bozkurt, yani bunu Türkler yapsın. Bozkurt yazın arkadaşlar buraya ve aratın. Evet, Bozkurt yazdık ve arattık. Aşağı doğru inelim. Allah Allah ya. Ben bu pelerini seçeceğim arkadaşlar. Bir dakika. 458 like almış ve bence de değer. Ben şimdi bunu skinime alacağım arkadaşlar. Çok beğendim. Buradan arkadaşlar indir diyorsunuz. Hemen iniyor zaten skins PNG diye.
Sonra ben bir de buradan şu nerede ya? Nerede lan o ejderha? Bu. Allah, yanlış. Şöyle arkadaşlar ben pelerin yazalım ya. Pelerinler. Pelerinler. <sighs> Evet. Bakalım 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 bakalım. Arkadaşlar şu an skin yapmayı gösteriyorum size. Lakin şöyle bir şey var. İstediğiniz yeni çıkan tüm sürümlerde oynuyor. Mesela bundan atıyorum bir 5 yıl sonra, 5 yıl değil de bir 10 yıl sonra Minecraft 2.0.0 çıkacak. Çıkar yani, veya daha önce çıkar. Ondan bundan o sürümü oynayabiliyorsunuz. Yani ömürlük bir şey ya bu. Minecraft tüm sürümlerini update yapıyorsunuz, indiriyorsunuz ve karşınızda oluyor. Bana pelerin lazım aşk. Neyse arkadaşlar ya, ona hallederiz. Arkadaşlar buradan cildi değiştirin diyorsunuz. Böyle bir şey çıkacak. Buradan araştır diyeceksiniz. Buradan bu geldi işte arkadaşlar. Buradan bunu yüklüyorsunuz. Bu. Ben bu arada şu pelerini bir çıkartacağım. Araştır. Skins. Tamamdır. Ayarları kaydet diyoruz. Ve bu. Tamam, artık cildimiz bu. Şimdi arkadaşlar hemen oyunumuza gördüğünüz üzere skinimiz şu şekilde üstümüzde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geçelim.
Güzel oldu. Bir de arkadaşlar ben şu an Snapchat sürümündeyim. Çok güzel olmuş hani gördüğünüz üzere dokuları full değiştirmişler. Hani artık eski Minecraft'ı unutun. Ve şunun yapımı gelmiş, craft'ı gelmiş ve çok daha yeni. Şu şekilde yeni yeni duvarlar gelmiş, slab'ler gelmiş, bloklar gelmiş ve çok güzel artık build yapma imkanımız daha güzel olacak. Ben dikkatimi çeken şey yeni tabelalar gelmiş. Artık her şeyin, her tahtın kendi özgü şeyi var ve şuradaki zırhlar değişmiş. Bak şu zırhlar beni çok sevindirdi.
Şöyle zırhlar ve kılıçlar değişmiş. Ben şöyle hop, seni de alalım. Şurada bir de arbalet var. Onu da alacağım. Trident'in değişmiş mi ona bakalım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, zırhlar değişmemiş ya. Zırhlarda öyle çok bir değişiklik göremedim ben arkadaşlar ama yeni zaten bu vardı. Gördüğünüz üzere şöyle saplayalım. Ama gözükmüyor. Elmas kılıç böyle olmuş. Bence kötü olmuş. <laughs> Evet. Bugün bende bir bug var ya. Neyse arkadaşlar, bu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar skinimiz oldu. Oyunumuz tüm sürümler için geçerlidir. Şimdilik hoşça kalın ve bye.